Said İbni Cübeyr bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden bahsediyor. Bir tanesi çıkıp diyor ki Allah'ın kitabında buna aykırı durum vardır diyor. Terstir diyor. Yani bu Allah'ın kitabına zıttır diyor. O da diyor ki Said İbni Cübeyr, görüyorum ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ben sana hadis rivayet ediyorum. Sense bunun Allah'ın kitabına aykırı olduğunu söylüyorsun. Halbuki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kitabını senden iyi bilirdi diyor. Dehşet bir söz. Yani bir cahil çıkacak diyecek ki bu Kur'an'a aykırı. Biz diyeceğiz ki peygamber mi iyi biliyor, sen mi iyi biliyorsun? Hani sen aldın bu kitabı, müracaat neresi? Aklın, hevan, hevesin, örfün götürdün, dedin ki bu ters. Biz de diyoruz ki bizzat bunu açıklamakla mükellef olan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklamıştır. Sen Nebi'den daha mı iyi bileceksin? Haşa ve kella. Said İbni Cübeyr'in dediği gibi. Allah azze ve celle peygamberine bildirmiştir. O da görevini tam bir şekilde yaparak haber vermiştir.